Geldiniz mi? Fikriye Hanım nasıl?
Duydun mu olanları?
Selma söyledi sabah. Nesi varmış?
Beyin kanaması.
Nasıl durumu şimdi?
Yoğun bakımda. Vallahi durumu kritik.
Yani şey olabilir mi?
Ama yine de Allah'tan ümit kesilmez baba.
Hayırlısı. İnşallah iyi olur evladı için.
İnşallah. Ben bir şeyler yiyeceğim, sonra tekrar geri döneceğim hastaneye. Ozan uyuyor mu?
Uyuyordu. Çayı demledim. Bir yüzümü yıkayayım ben.
Günaydın delikanlı. Geçmiş olsun. Ateşin nihayet düştü.
Sağ ol abi.
Bir şeyler yedirdikten sonra sıkıca giydirip doktora götüreceğim seni. Bizim at çiftliğindeki doktor arkadaşıma gideceğiz, merak etme. Dün de o baktı sana.
Kendime tost yapacağım, ister misin?
Zahmet olmasın.
Bir, iki.
Bir tane yeter, sağ ol.
Kedi maması mı o?
Evet. Geçen gün marketten almıştım. Verip geleyim. Gelin bakayım, gelin, mama var.
Gel, gel buraya. Gel, gel, gel buraya, gel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Varlığına o kadar alıştım ki. Sanki hep hayatımdaymışsın gibi. Böyle bir şeyi ilk kez hissediyorum biliyor musun? Yani kimseye, hiçbir yere bağlı kalmadan onca yıl sonra. Yanlış bir şey mi söyledim, affedersin.
Ya ben sadece böyle büyük aile gibi olmak çok hoşuma gidiyor. İhtiyacım olan buymuş galiba.
Senin zaten bir ailen var Mirat. Biz, biz burada kalıcı değiliz.
Niye? Birlikte yaşıyoruz ya, herkes memnun.
Söylemek için uygun bir zaman bekliyordum. Biz taşınmayı düşünüyoruz Mirat.
Anlamıyorum. Daha geçen gün anlaşmıştık. Hatta ısrarla kirayı ödeyeceğim dedin. Onu bile kabul ettim.
Mirat lütfen. İnan bunu bile söylemek çok zor benim için.
Ama niye Deniz? Seni rahatsız edecek bir şey mi yaptım bilmeden? Hı? Yoksa Selman bir şey dedi.
Yo yo. Selma ile bilgisi yok. Ben sadece artık düzenimizi kurmak istiyorum. Zaten Ece de böyle istiyor.
Mehmet amca, Deniz taşınacağını söylüyor.
Evet, öyle düşünüyor.
Hülyaların evine yakın bir ev var. Yarın gidip oraya bakacağız. Zaten pek bir eşyamız yok. İki tane bavulumuz var. Bir iki güne de gitmiş oluruz.
Yapma Deniz. Koskoca ev. Hepimiz sığıyoruz.
Mirat ne olur durumu zorlaştırma. İnan böylesi daha iyi.
Kimin için?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.